Mert Akasya Durağı'nın başına geçse nasıl olurdu? Bugünkü analiz konumuz Mert'in duraktaki patron konumunda olması. Mert bildiğimiz üzere dik başlı ama elinden çok da bir şey gelmeyen bir karakterdir. Sadece liseli ergenler gibi artistlik yapıp babasına ve Eleni Hanım'a resti çekse de en küçük olayda evine geri döner. Durak sahipliğini hiçbir zaman elinden bırakmayan Nuri Baba eğer oğlu Mert'e durağı devretse nasıl olurdu? Öncelikli olarak duraktaki taksiciler Mert'i kendi çocukları gördükleri için dikkate almayıp kendi kafalarına göre iş yaparlardı. Bu da belirli bir süre sonra işin tadını kaçıracağından birkaç taksiciyi işten kovardı. Birinci sırada kovacağı kişi kesinlikle Sinan olurdu. Mert gelenekçilikten uzak ve fazlaca geniş bir karakter olduğundan durağa kadın taksicileri fazlaca alıp birisiyle evlenirdi. Bunların dışında eğer ki kendisi patron triplerine girmeyip eskisi gibi hem taksici hem de patron olmayı seçerse her türlü cebine daha fazla para kalacaktır. Duraktaki genel durumu kontrol edebilmeyi çok da başaramayacağını düşündüğümüz senaryoda yavaş yavaş batışa geçeceğinden dolayı yüksek ihtimalle baba yadigarı durağı Osman Aga'ya veya Duran A tüm hisseleriyle beraber satardı. Diğer taksicilerin durağı alma gücü olmadığından dolayı bu iki ismi saydım, kafa karışıklığı olmasın. Kendisi dizinin ilerleyen bölümlerinde gördüğümüz üzere taksicilikten çok da memnun değildir. O yüzden yüksek ihtimalle kendi mesleği ile ilgili bir dükkan açarak durağı boşlardı. Diğer daha düşük ihtimalli olay örgüsüne geçersek, Mert duraktaki taksileri arttırma arayışına girerek daha fazla kazanç ve kendisine daha iyi bir konfor alanı oluşturabilir. Okumuş adam sonuçta elbette baba tecrübesiyle birleşince yeniliklerde kaçınılmaz hale gelir. Taksi sayısını arttırınca daha fazla taksiciye ihtiyaç duyacaktır. Buradaki problem ise Mert çok ayran gönüllü olduğu için personel seçimini iyi yapamaz ve başına dert açar. Zaten babasının onca emeğini sürekli çöp eden Sinan yüzünden güvenci de insanlara karşı kırılmış olması gerekir. Biraz daha büyüdüklerinde durağa taksici olarak Can ve onun arkadaşı Serkan katılabilir. Bu iki haytadan okumasını beklemek biraz hayal gibi. O yüzden Sinan sayesinde ikisi de baba mesleğini devam ettireceklerdir. Mert evlenip boşanacak bir kafa yapısına sahiptir. Kesinlikle evlenecektir, bu kaçınılmaz ama evlenmesi kadar boşanması da öngörülebilir bir karakterdir. Bu evlilikten çocuğu olursa ki mutlaka olur, durağı en sonunda çocuğuna devredip kendisi keyfine bakacaktır. Çünkü Mert'in çalışma isteğinin ne kadar az olduğunu izlediğimiz bölümlerde bile görebiliyoruz. Bugün Ütopya senaryosunda Mert'in Akasya Durağı'nın başına geçip hangi senaryoları çizebileceğine az da olsa baktık. Sizce hangi senaryo daha mantıklı ya da sizin düşündüğünüz başka bir senaryo var mı? Varsa lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Esenlikler dilerim.